sürecinde devamlı bu örgütün aslında devlete yaptığı sızma açık olarak söylüyor ortaya konu. Tabi yani Batı Çalışma Grubu olsun işte Gülen Eylül İddianameli olsun bu örgütün hizmet ağı değil daha çok böyle bir şey. Gizli tarikat gibi çalıştığı işte şeylere özendiği gizli örgütlenmelere özendiği misyonerler gibi faaliyet Hı. gösterdiği işte Amerika'nın çıkarına hizmet edecek şekilde sahalarda mesela Kafkasya'da Balkanlar'da evet. Orta Asya'da eğitim faaliyetleri güttüğü ve gizli ajandasının olduğu hep vurgulanıp duruyordu. Dolayısıyla eksik anlatılıyordu aslında. Evet. Benim amacım oydu. Batı Çalışma Grubu'nun raporunda da olsun, ikna evet, de olsun. Örgüt gene hiyerarşik böyle bir yapı gibi algılanıyordu. Ondan sonra sivil toplum örgütü gibi görülür oldu değil mi? Hizmet ana evet. ağırlık verildi. işte ılımlı İslam, diyalog, hoşgörü bu tip kavramlar üzerinden. Bu sefer cemaatin öbür yanına yani açık ağlara çok fazla ağırlık verildi. Sonra AKP hükümetleriyle bozuşmadan sonra Tekrar şimdi devlet kanadının 28 Şubat sürecindeki gibi örgütün sadece tek bir yönüne odaklandığını görüyoruz. Yani sadece gizli, gizli ağlar. Evet. Diyorsun. evet sadece gizli Demek ki yani böyle bir şey var. Sarkaç var. Yani ya öyle ya böyle gibi. Bir kapatılan bir gizli falan içinde değil herhalde. Yani. Şeffaf falan içinde ama. Şeffaf falan içinde şöyle içinde tabi oldukları mevzuat neyse ona uygun Hı. faaliyet gösteren üniversiteler. O açıdan şeffaf an içinde. Hizmet alan hizmet veren açısından baktığımız zaman sonuçta herhalde cemaatin öğrencileri değil. Yani herkesinden evet. öğrenci oraya gidiyor, hizmet oluyor. E, hoca kesimine baktığımız zaman aynı şekilde teker teker şu kişi cemaattendir, bu kişi değildir diyebilecek durumda değiliz. Problem de evet. bu zaten. Yani bunu böyle bir piramit örgüt gibi algılayınca Çözüm, ister istemez var. her şeyi Gülen Cemaati ya da FETÖ ise neyse bunun adı, bununla ilintili gören her şey o boş piramitin içine, e, tabii, o piramitin içine E o doldurması lazım çünkü. Evet. Boş piramitin içine böyle her şey attığımız zaman ister istemez o torba davalar gündeme geliyor. Evet. Ergönekon, Balyoz'da gördüğümüz torba davalar. Anladığım kadarıyla bizim hukuk sürecinde bu tarz iddianameleri yazarken iddialamiye konu olan kişiyi bir terör örgütü lideri gibi göstermek gerekiyor. Evet. Bir piramit yapının başında terör örgütü lideri gibi Nitekim İlker Başbuğ Genelkurmay Başkanı oldu halde değil mi terör örgütü kurmak suçundan evet, o, içeriye atılmıştı. O, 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 Şimdi demek ki bizim hukuk mevzuatımızda böyle bir problem var. Bunu tabii hukukçuların tartışması gerekir. Ama ben tarihi perspektiften baktığım zaman bir tarihçi olarak bu hukuk dilinin biraz problemli olduğunu görüyorum. Yani mücadele yönteminin değişmesi gerekiyor. Mücadele yönteminin var. değişmesi gerekiyor. Çünkü bir dediğiniz gibi kurumun yanında yaşta yanacak. Evet. Çok belli bunu defalarca yaşadık. İkincisi bu tip bir mücadeleyle bu FETÖ'ye karşı sert mücadele yürütmek de mümkün değil. Yani bu şekilde nasıl temizlenecek belli değil.